Kuralları biliyorsun. Bir zurnayı, bir ayranı üç dakika içerisinde bitirirsen bizden bin T L para ödülü alacaksın kardeşim. Hazır olduğunda başla sen. Başla kardeşim. Evet, Azat kardeşimize başarılar dileriz. Bakalım bir zurnayı, bir büyük ayranı üç dakika içerisinde bitirip bizden bin T L para ödülü alabilecek mi? Abla, ayran götürür müsün? Bir tane büyük. Büyük. Evet, Azat kardeşimiz şu anda gerçekten çok iyi yarışıyor. Bir dakika bile olmadan hemen hemen yarısından fazlasını yedi. Kardeşimiz gerçekten çok iştahlı.
İnşaatı çalışmıyor. Biz burada iki parça bölmeye çalışıyoruz.
Evet Azat kardeşim, rekor istiyorum senden. İki dakika oldu. Bir dakikan kaldı kardeşim. Zaten dönerin bitmek üzere. Rahat bir şekilde yiyebilirsin onu. Ayran versen, su versen oradan. Onu da bitir kardeşim.
Hocam en son beni çek.
Ağzındaki lokmayı da ye kardeşim. Bir şey kalmasın ağzında. Tamam yeter, onları alma.
Evet arkadaşlar, Azat kardeşimiz iki dakika elli saniye içerisinde e, bir zurnayı bir de büyük ayranı bitirdi. Kendisini tebrik ederiz. Bazı yarışmacı arkadaşlar diyor ki e, bitiremez diye ama görüyorsunuz arkadaş iki dakika içerisinde, iki buçuk dakika içerisinde bir zurnayı yedi. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Kardeşim.